Balya orada hemen. Balyayı alın. Hüseyin.
Bunları biz yaptık.
Hüseyin. Balyanın birini alın bakayım buraya.
Başkanın elinden geliyor. Yaptık yani dernek.
Tut bakalım. Balyayı içeri koyalım. Şunu
Kaçırırsın hepsini al.
Açsana.
Kapağı aç, üstten al be Yılmaz.
Hacı baştan hayvanları.
Yılmaz. Üstten alsan abi daha rahat alırsın.
Orman ve Su İşleri Bakanlığı tarafından temin edilen üç yüz adet keklik, süne ve kene mücadelesi için Malkaralı avcılar tarafından doğaya salındı.
Bir aşağısı, bir aşağısı. Şuradan çözelim bir dakika. Burası değil, bir aşağısı.
Neresi?
Hey, balyanın olduğu yer. Neyse.
Geç başkanı şöyle birkaç tane alalım böyle fotoğraf ya. Bizim de Avcılar Derneği Başkanı.
Dur bakın biz de
Yılmaz abi. Samanı samanı içine.
Balya orada hemen. Balyayı alın. Hüseyin.
Bunları biz yaptık.
Hüseyin. Balyanın birini alın bakayım buraya.
Başkanın elinden geliyor. Yaptık yani dernek.
Tut bakalım. Balyayı içeri koyalım. Şunu
Buna su koyuyor muyuz baba?
Ver balyayı.
Dolacak.
Hadi.
Öbürsü dolacak.
Şunu ileri alın düzlüğe.
Öyle dolmayacak. Öyle dolmayacak.
Tamam.
Baştan böyle de olmayacak.
Verin yemini de bana.
Yılmaz abi de kapatın kekliklerin yanına.
Oho, biz daha önce bayramı kapattık oraya. Birinci keklik dedik bu. O ikisi. Gel gel gel.
Yakından keselim.
Su koyacağız mı?
Onu koymaya gerek yok ya. O yerler onu, içerler onu.
Hayır. O öyle olacak.
Kim, kim yapacak onu?
Tamam yaparız.
Kafesi bunları mı?
He.
Rıdvan'ı görmemişsin sen burada te Hüseyin'le be. Hepsi
Neyi be?
Alıyoruz mu?
Bir telaş yapmasan. Şu ağzına bir... Şöyle.
Bir tane daha şey getirelim. Hazır. Ne? Bir tane daha getirelim. Üç tane koyacak buraya.
Evet. Sıcak hayvan sıcak. Balyanın üstüne çıktı.
Ver.
Kesiyorlar baba. Heh. Aç kapıyı Rıdvan abi.
Bitti mi bu?
Al o kafesi dışarı şimdi.
Bunu alın. Öbür kafesi de verin bana.
Kaçırırsın hepsini al. Kapağı aç.
Kapağı aç, üstten al be Yılmaz.
Hacı baştan hayvanları.
Yılmaz. Üstten alsan abi daha rahat alırsın.
Kapağı kapıyı. Beş.
Kafama çarptı.
Altı.
Bunun anahtarları var mı?
Yedi. Sekiz.
On oldu, on oldu, on oldu.
Dokuz.
Niye telle bağlayacaksın ya?
Şöyle on.
Dışarıda tele tele şunlar burada.
On bir.
Ne oldu o şey ya?
Bunlar palaz değil mi Hüseyin
Asma çizik atsanız ya onlara.
On iki.
Yalnız o yemden azıcık şey yapsana ya.
Kapatın kapıyı.
Aç biraz daha.
Elinle ye, yemeği,
Evet.
Kapat abi.
yemeğin yerini.
Hazır yemden verin azıcık daha atayım içine.
Yok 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 yok.
İçine olmaz be abi, oraya dökülsün.
Biraz dökülsün diyor.
Ha, dökülsün yere, yemin yerini öğrensinler diye. Ha.
Tamam.
Yok atma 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 atma. Alamaz ama ottan.
Atma öyle, atma. Yemek.
Bunu da balyaya dayayalım.
Bu da balyaya daya tamam.
Kaç. Bunu da balyaya. Nerede bunun altı? O gençler şeyle balyaları götürüyor.
Ya şöyle çek, yürü bakalım devam et.
Ya da sen suyu al. O yarım kafes mi?
Yarım bu yarım.
Evet.
Tamam. Bir tane de e, bütün alalım. Yürüyün bakayım. Tamam değiştirdik hemen onu şurada. Hüseyin onu götür gel Samet'le karşıda. Ben bir tane dolu alayım götüreyim öteye. Oraya. Burayı. Bir yarım gitti bir de dolu.
Geçeyim bir daha.
Aman abi bir de düşmeyelim de. Yerde engebeli. Ay şöyle. Bu dolu kafes mi yarım mı?
Yarım mı yarım?
Hayır yarımdan sayıyla salacağız. Doluyu salalım elli tane. on beş tane salacağız bundan.
Yarım nerede?
Nereye onu? Oradan yok girmez. Oradan mı gidiyor? Ha bu kapıdan.
on dört.
Bir tane daha salacağız.
Abi. on dört be.
Tamam dört tane kal tamam mı?
dört tane kalırsa doğru mu?
Tamam.
otuz dört tane değil mi?
on beş, on beş, otuz, otuz beş tane.
Uçuyorsun da çarpıyorsun. Niye uçuyorsun? Serbest çarpıyorsun.
Buraya keklik saldık, işte yardımcı olduk. on dört Kasım Avcılar Kulübü olarak bizim üyelerimizin yardımıyla buraya kafeslerimizi biz kendimiz yaptık, kekliğimizi. Ahmet Paşa köyüne, bu koruma sahasına bu keklikleri saldık. İnşallah ileri doğru başka sahalarımıza da salmaya devam edeceğiz. Önemli olan bunları korumak yani. Bunları koruyacak biz değiliz yani. Bunları koruyacak köylüler koruyacak, avcılar koruyacak.
Bunlar süne için yani. Çoğalıp da bunlar köylüye de bir faydası olacak. Keklik süneyi yiyor. Süne de ne yapıyor? Buğdaylara zarar veriyor. Bu da buğdaylara, köylüye bir faydası olacak yani. Biz bu kekliği av içi değil yani süne içi salıyoruz yani. Bizim bu on dört Kasım Avcılar Kulübü olarak biz de bir faydalı olalım dedik köylülere yani. Önemli olan keklikleri yani yok etmeyelim yani. Yok etmek kolaydır yani ama üretmek zordur. Önemli olan üretmeyi yani yapmak bizde yani.
Bunlar Yozgat'tan geliyor. Devlet Üretim Çiftliği'nden. Orman ve Su İşleri Bakanlığımız ve Tekirdağ Orman ve Su İşleri Müdürlüğü ve biz de on dört Kasım Avcılar ve Balıkçılar Derneği olarak işbirliğiyle bunları doğaya salalım dedik. Ve doğada bunlar süne kene için belki başarılı olursak bu süne ilaçlarını atmadan, keneden korunmadan kurtuluruz. Avcıları sade öldürücü sanmasınlar. Avcılarımız üreticidir de.